Bugün bir yarışmacıyı daha All Star alıyoruz arkadaşlar. Geriye üç yarışmacımız kalacak. Biliyorsunuz All Star'a giren arkadaşlarımız için de tekrar hatırlatmak isteriz. Finalistler gelecek. Burası yangın yeri. Finalistleri de biliyorsunuz ana kadroya başladığımızda zamanını size söyleyeceğiz ve konuk edeceğiz. Değil mi bari?
Evet şefim.
Bakalım bu akşam MasterChef Türkiye'nin All Star'ına ikinci olarak kim çıkacak? Kim çıkacak?
Ben çıkacağım.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor şu ana kadar şef. Ee, Girit mutfağına ait bir yemek yapıyorum.
Oo, Girit mutfağı çok iyidir.
Evet şefim. Onların çok yaptık. Aslında Türkiye'nin her yerinde yapılan ama özellikle Giritlilerin farklı bir tarzda yaptığı bir yemek bu. Onun e, çağlalı versiyonunu ve etli versiyonunu yapıyorum. Umarım sizi şaşırtırım.
İnşallah. Arkadaşlar kreatif tabaklar bekliyoruz. Yaratıcı tabaklar bekliyoruz. İki ürünün ön planda olduğu tabaklar bekliyoruz. Bakalım bu tabakları en iyi kim yapacak ve MasterChef Türkiye'nin All Star'ına bu gecenin sonunda ikinci olarak kim katılacak? Göreyim şu istekleri. Kim katılmak istiyor bugün?
Lezzet, lezzet şef. Şef, şef bugün efsane bir tabak yiyeceksiniz ya.
Ben, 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 ben. He?
Gerçekten çok inanıyorum şu an.
Arkadaşlar biraz biraz daha bu arada hız gerekiyor bakın.
İnanılmaz. Çok güzel.